Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videomuzda beraberiz. Evet, endekse bugün yine yüklendiler arkadaşlar. Takaslarda BOFA yine satışını gerçekleştirdi. Evet, bayağı bir küçük yatırımcı yine döküldü. Evet arkadaşlar, bu BIST'in dolar bazlı görünümünde bahsettiğimiz gibi kırmızı nokta, mavi nokta ve ardından burada bir beyaz noktamız vardı. Oraya henüz gelmedi tabi. İlk 0.5 düzeltme seviyesini tamamlamış durumda. Evet, şurada bir düşenimiz var ve bu düşen en geç 1 Şubat'ı gösteriyor ama o zamana kadar sürmez tabi. Şu an için bizim beklenti noktamız tabii ki daha net olması için şu mavi kısım veya 5030 seviyeleri birazdan size göstereceğim. Risk halen geçmiş değil arkadaşlar. Ne kadar iğne atsa da yani yarın bir ihtimal 5300 üzerlerine bir dokunuş yapabilir ve ardından tekrar düşüşe geçebilir. Ama şu an geri toplamasını bayağı yaptı. Evet, dolar bazlı görünüm bu şekilde arkadaşlar. Yani 265.70 pardon 265.67 seviyesi. Ben yine 18.80 dolardan hesaplıyorum arkadaşlar. 4994.59 bizim için yeni seviyemiz arkadaşlar. Biliyorsunuz burası bizim için trend desteği ve çok önemli bir destek. Evet arkadaşlar, size daha önceki Ensari Deri'deki grafiği göstermiştim. Yani burada bir Libra'nın olduğunu ve Libra'da ne yapmıştı size tekrar bir göstereyim. Evet, şöyle bir görünümü vardı onun da. Buradan gelmiş, sekmiş ve ardından tekrar buralara kadar değmiş ve buradan sonra yükselişini gerçekleştirmiş. Evet, bizde de durum bu şekilde olur mu? Tabi bilemiyoruz. Zaman gösterecek ama bizim tabi buradaki beklentimizi yani şuradan döneydi bir Tobo diyebilirdik ama Tobo'nun Libra'sına gitti. Yani şuradan bir çıkıntıyı verdi ve onu bazen 0.5, 0.618 ve 0.786 seviyelerinden dönüş sergiliyordu biliyorsunuz Libra. Ama şu an 0.5 noktasından sekmiş durumda. Genelde şuradaki kapanış ve şuradaki iğneyi baz alıyor genelde.
Eğer bu iğneyi baz alırsa şuradaki desteğe tekrar dokunabilir. Genelde buralara eğer dönüş yapacaksa da iğneyle yoklayabiliyor. Görüyorsunuz zaten iğneyi de atmış durumda. Ayrıca yarın için tam da direnç noktasında, yani 281.83 dolar seviyesinde açacak yarınki seansta. Biz de hemen aynı, yani kapadığı nokta bakalım 5300 diyebiliriz. 5300 direnci ve burayı kırıp tekrar yukarı yönlü giderse bizim için yani bir ihtimal artık dönüş başladı diyebiliriz. Yani şuradaki önemli olan şuradaki siyah direnci kırması gerekiyor. Evet arkadaşlar, dolar bazlı grafiğimizde görünüm bu şekilde. Yani şu an için ilk aşamayı tamamladı diyebiliriz. Bakalım yarınki süreçte eğer aşağılara bir uzantı yapar mı onu tabi bilemiyoruz. Yani bu ara çok sert düşürüyorlar. Yani millete çok sert vuruyorlar. Yazık, günah. Ne diyelim artık, Allah'tan hayırlısı. Ama şöyle bir TL bazlı görünüme bir geçelim arkadaşlar. Size daha ayrıntı bir şey göstereceğim. Evet, bizim burada bir libramız vardı. Şurada bir oluşum var. Yani Tobo'nun librası bu. Arkadaşlar şurada saatlik bir periyotta biliyorsunuz şurada kırmıştı ve ardından burada bir düşenimiz vardı. Bir de şurada, yani bu dirençlere çarpıp geri geldi. Şurada bir bayrak formasyonu var. Yani şu iki sarı çizginin arası bir bayrak formasyonu. Biz ne diyorduk arkadaşlar? Yani bir dolar bazlı görünümde, BIST'in dolar bazlı görünümünde haftalık periyotta demiştik. Hani bir açı ne tarafa kırdıysa o ilk önce o açı düşer ya da yükselir. Evet, şu açının düşüşünü verdi. Yani bugünkü düşüşle verdi. Artık ikinci bir düşüş olur mu? Yani şu an buradaki formasyona göre yani yaklaşık 5035 veya 5030 seviyelerine kadar bir düşüş, ikinci bir düşüş bekleniyor. Yani formasyona göre o şekilde ilerliyor. Biliyorsunuz önce şu açı, daha sonra sapı hedeftir bunun. Yani şu an için oralara bir iğne dokunuş yapabilir. Tabi geri döndü ve bayrağın içine tekrar giriş yaptı arkadaşlar. Yani 5281 seviyesinin içine tekrar giriş yaptı. Bizim için tabi yarın için arkadaşlar bu saatlik bir periyot. Yarın şöyle söyleyeyim, yarın BIST'in akşam seansı kapamasında şu üstteki sarı çizginin üzerinde kapatması gerekiyor. O da zaten şuraya denk geliyor. Tam da düşüş ile bayrak formasyonunun kesişim noktası. Yani buradan buranın üzerine atarsa bizi bayağı bir rahatlatacak demektir. Ve ardından yine bir değerlendirme yaparız. Ama şu an için ters bayrak formasyonunda ilk önce bir düşüş yaşandı. İkinci bir düşüş bekleniyor. Bilginiz olsun. Yani o da ne demek? Şuraya çarpar, tekrar aşağı yönlü düşüşünü gerçekleştirebilir. Yani pozisyonlarınızı koruyabilirsiniz. Şu an için ayrıca buradaki yükselişin de düzeltmesi hemen hemen tamam. Yani artık ya buradan Libra için tekrar aşağı inecek veyahut da ben tamam bu yükselişin düzeltmesini yaptım, yoluma devam edeceğim demektir. Yani arkadaşlar şu an olumsuz bir durum yok. Yani tamamen mal toplama peşindeler. Yani tahminimce öyle. Yani takaslara bakarsak da öyle. Artık bu düşüşlerin son noktaları diyebilirim. Yani şahsi görüşüm, her zaman size de bahsettim. Yani gelecekte önümüzde seçim olduğunu, işte emeklilerin olacağı, EYT'liler vesaire vesaire. Yani büyük bir paranın söz konusu olduğu için daha yani buralardan aşağı düşürmelerini şahsen beklemiyorum. Ta ki düşürürlerse de dediğim gibi 4600 seviyelerine kadar bir düşüş sergilenebilir. Şayet eğer burayı bozarsa, Tobo'yu bozarsa arkadaşlar, yani Tobo'nun Libra'sını bozarsa artık 4600'lere kadar bir geri çekilmede söz konusu diyebiliriz. Biz tabi yarın eğer Tobo'nun Libra'sını devam edecekse yarın için artık burada kapaması gerekir. Yani 5409 seviyesinin üzerinde tutunması şart arkadaşlar. Eğer burada tutunursa bizi muhakkak rahatlatacaktır. Artık yolumuza devam edebilelim diyebiliriz. Eğer şayet dediğim gibi olursa, yani bir ihtimal arkadaşlar %50, bazen bunu gerçekleştirmeye de biliyorlar. Bizim için ilk açı hedefi tamam, artık düşüş için bir sapı kaldı. Sapı da inşallah tamamlamaz, artık yeter, millet artık kan ağlıyor diyebiliriz. Yani zararda olan arkadaşlarımız çok. <laughs> Keşke elimde bir sihirli değnek olsa da yardım edebilsem. Benim de ancak yardımım bu şekilde, yani size düşebilecek noktaları ya da yükselebilecek noktaları, kritik noktaları ben belirledim. Bundan sonra artık ben de sizin gibi izliyorum. Yani kızanlar da çok bize, yani sürekli yükselecek diyorsunuz diye.
Yani biraz da mantıklı düşünmek gerekirse ben nedenlerini söyledim. Ayrıca bugün yorumlarda bir arkadaşımız vardı. Biraz zararı da galiba bayağı. Arkadaş da bayağı yetindi ama yani benim de arkadaşlar yani tamamen maldayım. Bak takipçi arkadaşlarımın çoğuna portföyümü paylaştım. Yani kimseye ben işte buradan dönecek mal alın da demiyorum. Yani ben de sizin gibi inanın zararda olduğumu da kimi kısımlarda gösterdim. Yani ekside olduğum da var tabi. Artıda olduğum da var. Yani kardan zararda olduğum da var. Zararda olduğum da var. Ben kimseye yani işte şuradan alın buradan satın demiyorum. Tamamen bu sizin stratejinize ve bilginize bağlı. Biraz psikolojinizi kontrol etmeyi kesinlikle unutmayın. Yani inanın ben de sizin gibi bekliyorum. Dileyenler de sormak isteyenler de özelden yazarsa portföyümde paylaşabilirim. Yani sıkıntı yok. Ben kimseye mal kitleme derdinde değilim. Çünkü ben buradan mal alamam arkadaşlar. Yani ben burada artık analizimi yapıyorum. Düşer veya çıkar. Ona göre yerlerini, noktalarını size nokta atışıyla söylüyoruz. Yani burada da olduğu gibi yani hemen hemen şuradan direncinin olduğunu, artık kıramazsa tekrar geri çekileceğini, ne bileyim yani şurada bir iğne atabileceğini veya dokunabileceğini noktalarını söyledim. Bak yine söylüyorum arkadaşlar. Burada Tobo'nun Librası var ve şu açı ilk önce hedefini verdi ve artık akşam seansında 5410 seviyesinin üzerinde kapamazsa yine bir düşüş sergilenebilir veya buradan da geri dönebilir. Yani pozisyonlarınızı ona göre yani belirleyebilirsiniz. Benden şimdilik bu şekilde yani analiz, bilginiz olsun. Ben hemen diğer hisselere geçeyim arkadaşlar. Taramalarımda psgyo çıktı arkadaşlar. psgyo daha önceki belirttiğimiz gibi burada bir bayrak formasyonuna gitti. Ayrıca burayı kırdı. Şurada bir gap boşluğu var ama 4 saatlikte biz genelde günlükteki gap boşluğuna bakıyoruz. Günlükte de herhangi bir gap boşluğu yok. Yani artık sarının üzerine atıp buradaki direnci kırmalı arkadaşlar. Şurada ilk önce düşeni kırdı. Yani şurayı kırdı. Tabi burada da ikinci bir trend kanalının direncinde diyebiliriz. Artık orayı da kırması gerekiyor. Yani yarın için, yarın şurada açacağı için 8.63 direnci var. Şu sarı nokta 8.77 ve ardından buradaki bir direnç söz konusu, o da 8.84. Yani buralarda kırarsa artık rahatlayacaktır. Hemen kısa vadede 9.81 seviyesini yoklayacaktır. Yine söylüyorum arkadaşlar, pozisyonlarınızı açarken endeksi mutlaka takip etmeyi unutmayın.
Evet, bir diğeri gerel arkadaşlar. Gerel'de şöyle bir görünüm var. Yani şurada bir trendi vardı. Trendin aşağısına saldı ve tekrar trendin içine tavan yaparak geldi. Şimdi bundan sonraki süreçte ne olur? Yani gaplı açmazsa ilk önce şurayı kırması gerekir. Yani 8.84'ü kırdığı vakit artık 9.51'e dokunmak isteyecektir. Şöyle, yani burada da bir tobo yapması söz konusu. İlk önce buraya ve ardından artık üst seviyeler beklenebilir. Bunda da bu şekilde bilginiz olsun. Yani şu an trendin içindeki şeyi kırmış ve artık zaten sıkışmanın da son noktası biliyorsunuz. Çoğu zaman grafiklerimizde görüyorsunuz. Yani şuradan kıran tekrar şuralara geliyor, tam sıkışıklığın son noktasına. Buradan hafif aşağı salıp tekrar yukarı gidebiliyor. Yani bunlara da dikkat edelim. Pozisyonlarınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Yarın da açacağı nokta zaten destek noktası da 8.75, şu an 8.76. Evet, şu an için görünüm bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca başka bir şey var mı? Hemen bakalım. Şurada sanki bir üçgen formasyonu da mevcut. Yani şöyle yaparsak. Evet. Burada da bir üçgen var arkadaşlar. Eğer burayı kırarsa şöyle yapalım. 11.85'te bir hedefi var arkadaşlar buranın. Burayı da kırarsa artık 11.80 ya da 75 diyebiliriz. Hemen bir diğerine geçelim. Biyoenerji arkadaşlar. Biyoenerji dünkü videomuzda da listemizdeydi. Bugün yine bir iğne attı ve sarı noktadan tekrar geldi. Biz kırılım noktasını demiştik. Yine üzerinde tutunamadı. Yarın yine dirençli açacak. Muhtemelen herhalde şurayı doldurmaya çalışıyor gibi. Eğer sarı çizginin üzerinde tutunursa 19.30 ve 20.57 hedefleri mevcut. Buna bu şekilde takip edebilirsiniz. Yine söylüyorum, endeksi takip etmeyi unutmayın. Evet, bir diğeri de arkadaşlar oyayo. Oyayo her geçen gün yükseliyor ve tekrar buradaki düşenin üzerinde tutunma çabasına devam ediyor. Ayrıca buradaki tobo içinde hemen hemen tamam gibi. Yarın bir ihtimal şuralara belki iğne atabilir arkadaşlar. Yine temkinli olun 11.07 seviyelerine kadar. Yani en kötü şura arkadaşlar 11 seviyesi. Eğer 11 seviyesine dokunursa, buradan da tepki alırsa tekrar burayı kıracaktır ve ardından yükselişine devam edebilir. Bu da endeksin pozitifliğine bağlı. Yani risk alırım diyen varsa bu şekilde de değerlendirebilir.
Evet, bir diğeri inveo arkadaşlar. Inveo da aynı. Inveo da yine düşeni kırdı ve üzerinde halen dokunuş çabası devam ediyor. Burada da arkadaşlar evet, burada da bir tobomuz söz konusu. Yani şuralara değerse artık ikili dip olur. Bilginiz olsun. Yani en son şurası trendin desteği. Orayı da belirteyim. Şurası arkadaşlar. Ardından zaten direnç noktaları ve hedefleri belli. Buna göre takip edebilirsiniz. <clears throat> Bir diğeri megap arkadaşlar. Megap listemizdeydi. Biraz daha açalım bunu. Şurada ikili bir dip yapmıştı. Yine endeksin hezimetiyle tekrar <clears throat> aşağı yönlü kırmış saatlik periyotta ama şöyle bir 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte de trendin içinde tutunmuş durumda. Evet. Burada tekrar tutundu. Yarın bir ihtimal 6.49 seviyesine, eğer endeks pozitif olursa 6.49 seviyesine dokunup tekrar çekilebilir. Şuralara falan gelebilir. Yani 6.32 ve ardından tekrar yükselişini gerçekleştirebilir. Ben oraya sarı bir çizgi atıyorum. İçinde olan veya değerlendirmek isteyen olursa burayı takip edebilir. Şöyle biraz daha açarsak. Henüz boyunu tamamlamadığı için arkadaşlar bizimki tamamen şu an için tahmin, yani tobo yaparsa. Şöyle söyleyeyim. Şurayı baz alabiliriz. Evet, 6.31. Yani sarıya gelir, dokunur, tekrar böyle aşağı iner. Şu kırmızı veya buradaki kırmızı noktaya dokunur ve ardından yükselişini gerçekleştirebilir ve ardından diğer dirençleri yoklayacaktır. Bu şekilde de devam edebilir, bilginiz olsun. Evet, bir diğeri bera arkadaşlar. Bera incelemeden tabi kıramadı. Ardından düşüşlerine devam etti ve burada bir Libra'nın tobosunu yaptı. Ayrıca arkadaşlar o Libra'dan ziyade burada bir ikili dip yaptı. Ben sarı noktalarla arasını aldım arkadaşlar. Yani artık şu sarı noktaları kırması gerekiyor. Şöyle edelim. Sarı noktanın üzerinde tutunursa 14.86 noktasına kadar gidebilir. Şöyle verelim. Hatta şurayı alalım arkadaşlar.
Evet, şunu bir kaldıralım. Şurayı da unutmayalım. Bir direnç de burası, çünkü nasıl Obo'nun Libra'sında öyleyse burada da tam tersi arkadaşlar. Burayı direnç olarak kabul edecektir ve ardından tabi şuradaki yükselişe göre ikili dipin hedefi 14.76 diyebiliriz ve ardından Libra'nın eğer aktif olursa buradaki Libra, yani artık üst dirençler bizim hedefimiz, bilginiz olsun. Şöyle, yani 17.63 seviyeleri. Tabi buradan işte atıyorum burayı kırdı, yükselecek vesaire. Bu tabi burayı kırar, gider, dokunur, düzeltme yapar, zikzak yapa yapa gider, bilginiz olsun. Yani zikzak yapacağı zaman da şu tepeleri arkadaşlar, yani şuraları baz alın. Buralar size birer dirençtir. Nasıl zikzak yaparak aşağı iniyorsa çıkarken de buradaki zikzakları direnç olarak baz alır. Yani bunlara da dikkat edin. Ben kırmızı işaretle sizlere de direnç noktalarını belirledim. Bilginiz olsun. Evet. Daha iyi örnek için arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mesela buradan düşeni var. Evet, geldi, düştü, şuraya kadar geldi. Ne yaptı? İşte şurada bir yükseldi, geri düştü, yükseldi, geri düştü ve buradan geri dönüşünü yaptı. Yani burada 1, 2 ve 3. düşüş noktasından geri dönmüş durumda. Çıkarken de arkadaşlar buradan gelir, buraya değer, yani şurayın tepesini alır. Tabi Libra'da bu devrede giriyor zaten. Eğer burada geri sekseydi ne olacaktı? Artık geri düşecekti. Yani zikzak çizerek tekrar yoluna devam edecek. Şöyle söyleyelim buradan. Pardon. Buraya geldi, yükseldi, zikzak yapacak ve bu şekilde devam edecek. Bu zikzaklar da düşerken de bizim destek noktalarımız olacak arkadaşlar. Yani bu şekilde. Örnek olsun diye ben o şekilde bir çizim gösterdim sizlere. Evet, bir diğer benim şu anki önereceğim hisseler bunlar arkadaşlar. Evet, isteklerden Tüpraş var arkadaşlar. Tüpraş 3 videodur izliyoruz. Evet, burada bir formasyonumuz vardı, üçgen. Yine bu vatandaş aşağıya sarktı, bir iğne attı ve ardından yükselişe geçti. Hedeflerimiz neydi? İlk önce şu açı ve daha sonra sapı. Evet, yukarı yönlü kırmış durumda. Artık ilk durağı 646 ve 702 seviyesi, hasta üst dirençler diyebiliriz. 704 seviyeleri. Tabi siz buraya gelmeden de kısa traderlik yapıyorsanız buradan da değerlendirip çıkışını yapabilirsiniz. Şu an olumsuz bir durum yok. Ayrıca destek noktaları da 619.60, 612.10 seviyeleri, bilginiz olsun. Evet. <clears throat> Bir diğeri de Aydem arkadaşlar. Takipçimiz Esat Bey sormuştu bunu. Esat Bey burada bir obo yapmış bu vatandaş. Ve bu oboyu da aşağı yönlü kırmış. Yani şu iki sarının arası düşüş hedefidir. Yani bu iki sarının arası da zaten şu çizgiyi verdim. O da tam da zaten aşağı destek noktalarını veriyor. Yani şuradaki trend kanalının desteğini gösteriyor. Yani nokta atışı gibi. Yani Aydem düşecek diyor. Bilgin olsun. Yani o noktada size şöyle söyleyeyim. 15.84 veya 15 seviyeleri bilginiz olsun. Buraya da gelmeden rahat etmez, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü analizimiz bu kadar. Videolarımı ve analizlerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca istekleriniz varsa belirtebilirsiniz. Akşam olursa videoya eklerim. Ayrıca gün içinde müsait olursam sorarsanız analizini yapar, bilgi veririm. Bunu yorumlamamı istediğiniz hisseler varsa özelden veya yorumlar kısmından iletişime geçebilirsiniz. Hepinize şimdiden hayırlı geceler, hayırlı kazançlar. Endeksinizin 7000'ler olması dileğiyle hayırlı geceler arkadaşlar.